Aşağıdan gelir benim Türkmenim, ölene dek de ben o yarı beklerim. Eğer o yar da bana yarim demese de ah der de ben gülmeyi terk ederim. Gelin gelin öldüm ederim oy oy oy. Eğer o yar da bana yarim demese de ah der de ben gülmeyi terk ederim. Gelin gelin öldüm ederim oy oy oy. Kapının önünde selvi budama, salına salına da gel gir odama. Eğer anay da seni bana verirse de yedi sene çoban duran babana. Gelin gelin babana oy oy oy. Eğer anay da seni bana verirse de yedi sene çoban duran babana. Gelin gelin babana oy oy oy. Aşağıdan gelir benim şekerim, o yar benim olsa da dert mi çekerim? Söyleyin o soysuza da başka sevmesin, yıkar köylerinde bostan ederim. Gelin gelin öldüm ederim oy oy oy. Söyleyin o soysuza da başka sevmesin de yıkar köylerinde bostan ederim. Gelin gelin ederim oy oy oy.